Biraz da Instagram'dan gelen sorulara bakalım. Ee, Zehra Hanım soruyor. Kapımıza domuz yağı sürmüşler. Abimin kısmeti bağlıydı. İki ay önce abim nişanlandı. Domuz yağından sonra o nişan da sallantıda. Şu an aile içinde herkes e, sıkıntı çekiyor. Biz kapıyı sildik. İki gün sonra tekrar domuz yağı sürdüler. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Bu nedendir? Bu durum ileride nelere sebep olabilir?
Yahu Muhsin Bey, değerli seyircilerimiz, yani bakın her programımızda bir veya iki böyle sualle karşılaşıyoruz. Yani biz bu işleri konuşurken siz demeyin ki ya geçen haftada bunu konuştuydun falan diye, ne yapalım? Bakın demek dert bu, hastalık bu, ağrıyan yerimiz bu.
Domuz yağı. Nereden buluyorlar domuz yağını?
Yani kapımıza affedersiniz domuz yağı çalmışlar. İstediği kadar çalsın ya. Bırak sen. Sen yoluna devam et. O, o, o sandıkla, o sanıncaya kadar onlar çalsınlar. Ben sağlam bir yere sığınıyorum. Kime? Allah'a. Allah izin vermeden ne cin, ne cinci, ne büyücü bir şey yapabilirler mi? Yapamaz. Allah mı güçlü, cinci mi güçlü? Ya nasıl soruyorsun ya? Cinci kim, Allah kim? Haşa. Böyle sual mi olur? E ama bak, bak sualimden rahatsız oluyorsun da ama sen sanki cinci, büyücü daha güçlüymüş gibi bir iman. O yüzden niye Peygamber Efendimiz gelecekten haber veren kişinin sözünü onaylayan kişi Hazreti Muhammed'e indirileni inkar etmiştir diyor.
Allah Allah.
kırk gün namazı kabul olmaz diyor Allah'ın Resulü. Öyleyse yani kapımıza domuz yağı sürdüler. Bırak hiç aldırış etme bunlardan dolayı. Ben sağlam bir kaleye sığınmışım. Onların elinden ne gelir? O sanıncaya kadar yapsınlar onlar bu işi.
Bu nişanı da ona bağlıyor şimdi. Yani nişanda sorunlar yaşıyorlar.
Ya. Evet.
E bu domuz yağına bağlıyorlar.
Ee, o yanlıştır. Öyle değil. Gel biz sevgimizi, saygımızı artıralım biz.
Evet.
Biz kendimizde acaba davranışlarımızda bir yanlışımız var mı? Gelin onu arayalım biz.
Hocam benzer bir soruyu da yine Gizem Hanım sormuş. Diyor ki ablamın kısmeti kapanmış. Ee, birkaç hoca öyle söyledi. Fakat ablam büyüye, büyücülere inancı olmadığı için büyüyü bozmak için herhangi bir şey yapmıyor. Ve yaşı da geçiyor ablamın. Her gelen kısmetinde bir sorun çıkıyor ve olmuyor. Bunun için ne yapmalıyız? Ablam inanmadığı için bu büyüleri bozdurmuyor.
E, sakın büyücülerin Onların e, o yola düşersek, filan büyücü şunu dedi, öteki bunu dedi.
Elimizi verirsek kolumuzu kaptırırız diyorsunuz.
Büsbütün kafamız bozulur, büsbütün huzurumuz kaçar. Yani kelin tırnağı olsa başını kaşır ya. Yani başka kazanç yolu mu yok? Onları biliyorsa, madem gayipten haberdar oluyor, onları bulsun. Öyle değil. Yani gaybi sadece Rabbimiz biliyor. Peygamberi bile Rabbimin bildirirse biliyor. Yoksa Cenab-ı Hak bildirmeden Peygamber Aleyhisselam da ben gaybi bilmem.
Bilmem.
Öyle de diyor Cenab-ı Hak Kur'an'da.
Evet.
Yani o yüzden kısmet kapanması diye bir şey söz konusu değildir.
Kısmet kapanması diye bir şey var mı?
Mülk Allah'ın elindedir. E, rızkımızı, kısmetimizi belirleyen Allah'tır. Gelin biz ona yönelelim. Kulluğumuzda kusur etmeme gayreti içerisinde olalım.
Kısmetin vakti saati vardır, seni bekler ama kısmet asla kapanmaz diyorsunuz.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.